Selam. Bugün kuzenimle beraber Fransız mutfağından sufle yapacağız. Yani ben yapmaya çalışacağım, o yapacak. Ve bu arada aşçılık okudu. Hani bir şansımın olacağını düşünmüyorum açıkçası pek.
Hayır ya, öyle deme. Yaparsın. <laughs> Yaparsın, inanıyorum kız. Evet, malzemelerimizi sayalım.
Ben sayayım mı? Bak ben çok çalıştım da geldim.
<laughs> Bayağı.
3 adet yumurta, yarım su bardağı un, yarım su bardağı şeker, 50 gram tereyağı, 80 gram da bitter çikolata.
<laughs> Neden öyle yapıyor?
Ama isterseniz siz normal sütlü çikolata da kullanabilirsiniz.
Evet.
Evet.
Bir de sufle kaplarımız var böyle şöyle çok şirin.
Evet, küçücükler. Tam bana göre.
İnşallah heba olmaz bu malzemeler. O zaman başlayalım. Evet, ilk önce 50 gram tereyağımız. Ama benimkisi şöyle. Ardından bitterimizi atıyoruz değil mi Burcu?
Evet, ama birazcık erimesi lazım galiba, değil mi? Eriyecek yani bu.
Yok canım, sen direkt atabilirsin. Yok, aslında atabilirsin gerçekten.
Ama yok, ben bu kadar kalıp halindeyken atmak istemiyorum.
Neden?
Canım istemiyor.
Oha, senin kaynamaya başladı. Ama benim küçük. Bu arada benim ocağım kayık.
Genelde teyzemlere gittiğimde kuzenim sağ olsun birkaç bir şey yaptırmaya çalışıyor. Onda da öfleyip püflüyorum. Hemen devriliyorum. O da yaptığım şey de salata yani, başka bir şey yapmıyorum yani. Ben neden şeyimi yamuk tutuyorum ki? Tavamı.
Benimki oldu.
Benimki de olmuştur herhalde. <laughs> Yani öyle tamam.
Olduğunu nasıl anlayacağız?
Çok da güzel yanık koktu. <laughs>
<laughs> Oldu oldu. Tamam. Bu biraz şimdi burada soğumaya bırakıyoruz.
Soğuyacak.
Bitti. Okey. Hop.
Ocaktaki işimiz bitti. Şimdi yumurtayla şekeri karıştıracağız.
Evet. 3 yumurta.
Yalnız fark ettiniz mi? Bende çırpıcı var, onun manuel.
Ben önce yumurtayı çırpmayı tercih ediyorum.
Karıştırdı da. Yalan olsun.
Hayır ya, ikisini de çırpabilirim. Bak benim sözümü kesiyorsun. Yumurtayı çırparken daha çok böyle hep aynı yöne çırpmaya dikkat ediyoruz. Ya da genelde 8 yapabilirsiniz.
Kıyamadım, hadi azıcık vereyim, kolu yoruldu. Koç yoruldu.
Şöyle bir püf noktası daha var. İyice çırpmamız gerekiyor. Çok çırpmamalıyız, az da çırpmamalıyız. Tam kıvamına tutmamız gerekiyor.
Ben artık unumu dökeceğim.
Ama ununu eleyecektim. Oo, 1-0. Unumuzu eliyoruz ki içinde istenmeyen. Evet bak.
Ben elemeden döktüm.
Boş ver.
Ve elendim.
Burcu şekerini dökmedi.
Ne olacak yani? Ne olabilir ki? Hepsi aynı yerde karışıyor zaten. <laughs> İşte bu zihniyetle giderseniz hiçbir bok olamazsınız. Attım ben içindeki toz.
<laughs> Hayır.
Al işte. Tuzlu tuzlu yiyeceğiz senin yüzünden.
Şekeri nasıl unutursun? En önemlisi bir de.
Koyduk işte daha.
Sus diyorsun yani.
Şimdi ocakta erittiğimiz tereyağı ve çikolatayı yaptığımız bu karışıma ekliyoruz. Şu an.
Ama bak benim öyle değil. Çünkü ben tam karıştırdım aynen.
Evet, çünkü sen karıştırdın. Aynen, ben karıştırmadım.
Tam bir sanki böyle tahin pekmez gibi gözüküyor. Böyle ekmeği alacağım. Banacağım. Şimdi kalıplarımızı yağlıyoruz. Neden kalıplarımızı yağlıyoruz Burcu?
Altına yapışmasın diyedir herhalde.
Ve kolay çıksın diye.
Peki fazla yağ sürersek ne olur?
Bıcık bıcık olur ki sen fazla sürdün biraz. Ama
Yapacak bir şey yok.
sen ustasın bu işte.
Tabii ki de kızım. Benden iyi kim bilebilir ki yani?
Şuraya bak.
Yok.
Gayet güzel.
Un gözükmüyor.
Evet.
Bak bu yapışacak kesin altına.
Şimdi ağzına kadar doldurmuyoruz ki hani şişecek ya.
Evet, böyle pofuduk pofuduk olacak.
Yani inşallah. Sen de önce yumurta kırmayı öğren.
Biliyoruz.
Önce yağı atıyoruz, sonra önce yumurtayı kırıyoruz, sonra yağı atıyoruz.
Sonra Harcımızı kapların içine koyduk. Şimdi önümüzdeki tepsinin içine dizeceğiz.
Bu arada fırınımızın derecesi çok önemli. 180, 190, 200 civarı olması gerekiyor. O fırının kalitesine bağlı. Ve süresi de belli değil yani. Süresini kendiniz ayarlamanız gerekiyor. 7-8 dakika olur, 10-15 dakika olur, fark etmiyor. Yani fark etmiyor derken o hamura bağlı. Tamam.
Yani sürekli bakacaksınız.
Aynen. Biz de başında bekleyeceğiz şimdi zaten.
Evet, şimdi bunları fırına atmaya geldi sıra.
Evet, bu arada pembeler benim, morlar Burcu'nun.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet. Şimdi bizim suflelerimiz hazır. Fırından çıkardık. Gayet de güzel bir şekilde pişti. Şimdi
Çok pişti <laughs> bence.
valla benimkisi çok güzel oldu.
Yani çünkü
Hatta löp diye çıkabilir de belki ama şimdi süslemeye geçeceğiz. Tabak hazırlayacağız, sunum hazırlayacağız. Hadi bakalım.
evet, suflelerimiz hazır. Şimdi tadıma geçeceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Bu arada benim önümdeki Burcu'nunkisi. O da benimkisi. Hadi bakalım.
Hadi bakalım nasıl olmuş görelim.
İnşallah yemeyeceğim. Bir şey diyeyim mi? Çok pişirmişiz ya.
Seninki çok kötü.
Bence seninki de kötü yani.
Kalıp gibi. İçinde hiç çikolata mikolata yok yani.
Çünkü çok pişmiş.
İkimizin ikisi de asla sufle kıvamında değildi. Akışkanlığı yoktu. Kek kıvamındaydı. Ama kek kıvamında hangimizinkisi daha güzel oldu diye konuşacak olursam tabii ki de benimki daha güzel oldu. Yani ben pek beğenemedim onunkini. Yani bence kötüsün. Aşçı olman bir şey değiştirmiyor. Evet. Şimdi en önemli kısma geldik. Tadım kısmı.
Çaylarını bile hazırladık jürilerimiz.
Hadi çağıralım. Evet, tadabilirsiniz.
Evet, tadımımıza başlıyoruz. Ortadan mı?
Nasıl istersen.
Duvar gibi lan bu ne?
Yorumunuzu lütfen.
Cıvık lan bu. Sert lan bu.
Evet, yorum yapayım.
Yorumlarınızı alalım.
Şunda tat yok. Şeker yok.
Bu da çok cıvık.
Bir koyu kıvam var ama bunun kıvamı güzel.
İkisi de sufle. Benim için sorun yok.
En çok hangisini beğendin?
En çok hangisi?
En çok bence bu güzel. Onun sıvı akışkanlığı var.
Bence o güzel.
Bunda yok.
Bence o güzel.
Şu tam sufle tadında.
Tamam o zaman.
O zaman açabilirsiniz.
Gerçekten mi?
Teyzem yıkıldı ya. Teyze neden öyle dedi?
Evet. Yıkıldım çünkü bu olmamış.
Çünkü tebrik ederim.
Ben tebrik ederim. Güzel bir yarışmaydı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Oh, suyu döktüm.
Bir sonraki videoda... Aa, ceza.
Ceza. Bence cezayı sonra düşünelim ve ben bunu ayrı bir video çekeyim ceza videosu olarak. Çünkü şu an aklımda bir şey yok sana yaptırabileceğim bir ceza. O yüzden. Bunu düşüneceğim. En kötü Instagram'da paylaşırım.
Aa, olabilir.
Instagram storiesinde cezayı paylaşırım.
Burcu'nun kanalına abone olmayı unutmayın.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Tamam. Hoşçakalın. Bay bay.
Bugün
Merhaba. <laughs> Kamera.
hey, oley!
Fransız.
Geri zekalı. Zafer tek kişiliktir.
<laughs> Evet. Burcu şekerini dökmedi.
Kaplarımızı, harcımızı...
Kaplarımızın içinde fırınımızı.
Kendinden o kadar emin söylüyorum ki. Doğruymuş gibi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Oh, suyu döktüm.